5 milyon 100 bin TL'ye denize bu kadar yakın mesafede bir yazlık sahibi olmak isterseniz hemen bizlere ulaşabilirsiniz. Yürüyerek kolaylıkla denize gidip gelebileceğiniz 2+1 terastan da şahane bir deniz manzarasına sahip bir yazlık tanıtacağız sizlere. Fiyatımız 5 milyon 100 bin TL. Bir hafta için geçerli bir fiyat bu. Daha önce 5 milyon 750 bin TL olan fiyatımız bir haftalığına 5 milyon 100 bin TL'ye düştü. Denize sıfır bir site içerisindeyiz. Yürüyerek kolaylıkla denize gidip gelebiliyorsunuz. Ayrıca plajda da sitemize ait sosyal tesis alanımız, şezlonglarımız, duba alanlarımız da mevcut. Hemen sizleri yormadan evin bütün detaylarına geçeceğiz. Şu gördüğünüz yoldan yürüyerek denize ulaşabiliyorsunuz. Saplı Ada manzaralı, Saplı Ada'ya yürüyerek gidip gelebileceğiniz denize çok yakın lokasyonda bir yazlık burası. Fiyatımız 5 milyon 100 bin TL. Gerçekten bu piyasa şartlarında alabileceğiniz, alırken kazanabileceğiniz bir yazlık burası. Hemen evimizde köşenin yanında ikinci sırada bulunuyor. 2 adet odamız var. Güzel bir salonumuz, terastan da şahane bir deniz manzarasına sahibiz. Alt katta bir lavabomuz, orta katta bir banyomuz bulunuyor. Sonrasında isterseniz üst kattaki terası da odaya çevirip 3+1'e de çevirebilirsiniz. Evimiz hemen sağ taraftaki ev. Dışı komple siding kaplı, herhangi bir masrafı bulunmayan, içeride yapmak isteyeceğiniz ufak değişiklikleri olan bir yazlık burası. Sizleri yormadan hemen evin içerisine geçelim. İç detaylarını da aktaralım sizlere. Evin girişinde şöyle demir parmaklıklı bir kapımız var. Sineklikleri de mevcut. Sonrasında bir pimapen kapımız var. Ön tarafta mermerlerden oluşan ufak bir balkon alanımız mevcut. Oradan evin içerisine geçiş yapıyoruz. Koridorumuz mevcut. Koridordan banyoya, mutfağa ve salon alanına geçiş yapabiliyoruz. Yerlerde komple mermerlerimiz mevcut. Gayet şık, temiz mermerlere sahibiz buradan. Salon alanına geliyoruz. Ortalama 25-28 metrekarelik bir salonumuz bulunuyor. 2 adet üçlü koltuğumuz var. Bir yemek masamız var. Buzdolabı burada tercih edilmiş ama ufak bir tadilatla mutfağı dizayn ettiğimizde, bu duvarı açtığımızda mutfak alanı daha da kullanışlı hale geliyor. Bu sitede yaptığımız tadilatlarda böyle değişiklikler yapmıştık. Onları da izah edeceğim sizlere. Arçelik marka bir klimamız var. Şimdi salonda iki kademeden oluşan bir alanımız var. İlk kademeden aşağıya indiğimizde şöyle yemek masasının kullanıldığı bir alan var ve ön tarafında da bir veranda alanımız var.
Ortalama 7-8 metrekarelik bir veranda alanımız var. Onun ön tarafında da ufak bir bahçe alanı var. Kullanabileceğiniz bir şeyler ekip biçebileceğiniz ufak bir de bahçe alanımız var. Yan taraftan da bahçe alanına ulaşım sağlayabiliyoruz. Sinekliklerimiz mevcut. Buradan evin zeminiyle ilgili herhangi bir şey, bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Gayet temiz, güzel mermerler kullanılmış. Salonumuz bu şekildeydi. Balkonumuz da bu şekilde. Şimdi de mutfak alanını göstereceğim sizlere. Öncelikle mutfak alanında değişikliğe ihtiyacınız var. Onu söyleyeyim sizlere. Hem mutfak dolabımız çok eski hem de kullanım açısından ufak bir alan burası. Yaptığımız değişikliklerde bu gördüğünüz duvarı kaldırıyoruz. Duvar aradan kalktığında çok daha ferah bir alan ortaya çıkıyor ve mutfak dolabını da L şeklinde getirdiğimizde kullanışlı güzel bir mutfak alanı ortaya çıkıyor. Onu da belirtmiş olayım sizlere. Şu an için tabii ki kısa sürede kullanılabilecek ölçülerde eski de olsa kullanılabilir bir mutfağı mevcut ama sonrasında tabii ki bir değişiklik ihtiyacı hissediyoruz. Onu da iletelim sizlere. Kısaca şöyle alt kattaki lavaboyu da gösterelim. Burası eski tip Alaturka bir lavabo. Bunda da değişikliğe ihtiyacımız var. Onu da belirtmiş olalım sizlere. Ve hemen üst kata çıkacağız. Merdivenlerimiz gayet güzel. Yeni yapılmış traverten mermerlerden oluşuyor. Çok dar da değil. Kullanışlı merdivenlere sahibiz. Buradan yukarı çıktığımızda yukarıdaki zeminlerimiz yine mermerlerle oluşturulmuş. Güzel bir mermer de kullanılmış. Yukarı çıktığımızda L şeklinde bir koridorumuz var. Koridordan odalara ulaşım sağlıyoruz. Hemen banyomuzu gösterelim. Yeni tadilat görmüş güzel bir banyo alanı. Burası komple yenilenmiş. Alt katta da size bahsettiğim gibi alt kattaki lavabomuz bir değişikliğe ihtiyaç duyuyor ama üst kat tamamen yenilenmiş. Güzel bir banyo. Oradan da hemen odamıza geçiyoruz. Ortalama 8-10 metrekarelik bir yatak odası var burada. 2 adet tek kişilik yatak kullanılmış. Ufakta bir dolap var. Önünde de güzel bir balkonu mevcut. Şöyle balkona da çıkalım. Alt kattaki balkon ölçüleriyle eşdeğer güzel bir balkon alanı. Burası odaya da dahil edilebilir. Bu şekilde de kullanılabilir. Buranın genel tadilatını bildiğimiz için çoğu mülk sahibi burayı odaya da dahil ediyor. Çünkü yukarıda çok şahane bir teras alanımız var. Mükemmel deniz manzarasını görebileceğimiz bir terasımız var. Orta kattaki balkonlar çok kullanışlı olmadığı için çoğunlukla odalara dahil ediliyor.
İkinci odamıza geldik. İkinci odamızda ortalama 7-8 metrekarelik bir oda. Burada çift kişilik bir yatak kullanılmış. İsterseniz ufakta bir elbise dolabı sığdırabilirsiniz buraya. 2 adet odamız bulunuyor. Bir adet banyomuz var. Alt katta da bir mutfağımız, salonumuz ve bir lavabomuz vardı. Şimdi de teras katına çıkacağız. Terasta kullanabileceğiniz güzel bir alanımız var. Şahane bir deniz manzaramız var. Sonrasında zamanınızın çoğunu kullanabileceğiniz bir alan burası. Hemen teras alanına da çıkalım. Şu an için herhangi bir şey yapılmamış. Üzerinde bir pergolesi bulunan bir teras ama şöyle öncelikle bir manzarayı gösterebilir miyiz? Denize sıfır bir sitedeyiz. Muazzam bir manzaramız bulunuyor. Burayı alan kişi zamanının büyük çoğunluğunu bu teras alanında geçirebilir. Gerçekten şahane bir manzaraya sahip. Ortalama 30-35 metrekarelikte bir teras alanı var. Burayı ne şekilde kullanabilirsiniz? Hani burayı bir oda şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Şöyle mini bir mutfağı var. Yerlerde yine mermerlerimiz var. Üzerinde eski tip bir saç var ama burayı oda olarak değerlendirirseniz tabii yeni model sandviç panellerden yapmanız gerekir. Öyle bir durumda ufak bir odada yaparsanız 3+1 deniz manzaralı bir alanda elde etmiş olursunuz. Denize sıfır bir sitede 2+1 güzel bir salon alanına sahip bir yazlık tanıttık sizlere. Yürüyerek kolaylıkla gidip gelebileceğiniz bir lokasyondayız. Fiyatımız 5 milyon 100 bin TL. Piyasa şartlarında çok çok uygun bir fiyat. Gerçekten alabileceğiniz denize en yakın yazlıklar içerisinde burası favori diyebilirim. Bir haftalık geçerli bir fiyat 5 milyon 100 bin TL'den pazarlık yapma şansımız da olacak. Fırsat olarak nitelendirebileceğimiz bir yazlık burası. Hoşunuza giderse böyle bir yazlık edinmek isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Yeni tanıtımlarla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.